Dostlar, bir video ile daha cümleten selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda Shopify'daki ödeme alma problemi hakkında konuşacağız. İlk önce ilk sırada doğru bilinen yanlışları açıklayacağım. Ne doğru biliniyor ama aslında yanlış. Kısaca bahsetmek gerekirse bundan yaklaşık dört yıl önce işlere ilk başlarken ben de bir Udemy kursu satın almıştım. Kursta anlatılan şuydu. İlk önce Shopify mağazası açtığımızda, siparişleri aldığımızda para Shopify'da birikiyor. Biz sonrasında bu parayı çekebiliyoruz. Bu aslında yanlış bir duyum, yanlış bir söylem. Biz Shopify'ı ne bağlarsak, hangi ödeme sağlayıcısını bağlarsak onun üzerinden ödeme alabiliyoruz. İkinci sıraya gelecek olursak bize bir ödeme sağlayıcısı lazım. Yani ödeme yardımcısı değil, ödeme aracı değil. Yani örnek vermek gerekirse sizin Yapı Kredi bankanız varsa bunu Shopify'a bağlayıp ödeme alamazsınız. Yapı Kredi bir ödeme aracı. Bize Stripe, Wise, PayPal gibi ödeme sağlayıcıları gerekiyor bu süreç içerisinde. Baştan sona adım adım ilerlemek gerekirse ilk önce bizim bir şirkete ihtiyacımız var. Şirketi biz genelde İngiltere üzerinde açmayı tercih ediyoruz. Çünkü açımı kolay oluyor ve biraz daha ucuz oluyor. yüz yüz elli sterline tüm ücretleri ödeyebiliyoruz. yüz yüz elli sterlinlik bir ücret ödedikten sonra İngiltere üzerinde bizim sanal bir posta adresimiz ve şirketimiz olmuş oluyor. Bu şirket vergilerini kullanarak da ödeme sağlayıcımızı ve bankamızı açıyoruz ödemelerimizi alabilmemiz için. Ondan sonrasında ödeme sağlayıcılarına bakacak olursak sizin de gördüğünüz üzere Shopify üzerinde panelinde birçok farklı ödeme sağlayıcısı bulunuyor kullanabileceğimiz. Yani mesela herhangi bir üzerinden örnek vermek gerekirse burada mobil kartı var. Yani bunun anlamı siz sisteme bu ödeme sağlayıcısını bağladığınızda Visa, Mastercard, Amex, Maestro üzerinden ödeme alabiliyorsunuz. Yani sisteme ne bağlarsanız açıkçası onun üzerinden ödeme al- almış oluyorsunuz. E, bizim burada genel olarak tercih ettiğimiz kullanımı kolay, açması kolay Stripe. Hemen inceleyecek olursak bunu da İngiltere şirketimizi kurduktan sonra üç beş gün civarı içinde açabiliyoruz. Stripe'ın avantajlı tarafı ise birçok ülkeye aynı anda satış yapabiliyoruz Stripe hesabımızla. Yani birçok ödeme altyapısını destekliyor. Apple Pay, Visa, Yapı Kredi, Amazon, bunların hepsiyle ödeme alabiliyoruz Stripe üzerinden. Biri bize ödeme yaptığında, para yani Stripe'a düştüğünde paramız ortalama üç beş gün içerisinde bankamıza yatırılıyor. Yani para direkt elimize geçmiyor. Çoğu kişinin yanlış bildiği gibi. Bu da doğru bilinen bir gerçek aslında. Bir ödeme yapıldığında para bizim bankamıza ortalama üç beş gün civarında geçiyor. Bir sonraki ödeme sağlayıcımız ise sizin de gördüğünüz üzere PayPal. PayPal genel olarak Amerika'da tercih edilen bir ödeme altyapısı. Ama şu sıralar Avrupa'da da çok fazla kullanılıyor. PayPal başlangıç için açıkçası çok gerekli değil. Yani siparişlerin, yani ödemelerin ortalama yüzde kırkı PayPal'dan geliyor, yüzde altmışı Stripe'ten geliyor. Ama söylediğim gibi başlangıçta eğer sadece ürün denemesi yapacaksınız, acaba bu iş modeli bana göre mi değil mi diye test edeceksiniz. Direkt PayPal'la bir giriş yapmanıza gerek yok. Çünkü açıkçası Türkiye'de yaşayan biri için PayPal kurulumu gerçekten çok zor.
E, PayPal Türkiye'de çalışmıyor. Bu sebeple biz V P S alıyoruz ve bu şekilde İngiltere'ye bağlanıp İngiltere üzerinden PayPal hesabı alıyoruz. Ve gene kapatmalar, hesap blokeleri yaşanabiliyor. Onun için başta sadece Stripe ile ilerlemek daha uygun olur yeni başlayan kişiler için. Son ihtiyacımız olan birim ise Wise. Wise bizim bankamız. Bizim paramız Stripe ve PayPal'a girdiğinde biz bu mecralardan parayı harcama yapamıyoruz. Burası sadece parayı tutan, bizim bankamıza gönderen ödeme sağlayıcıları, birimleri. Ee, bizim paramızın toplanabileceği, paramızı üzerinden harcama yapabileceğimiz bir yere ihtiyacımız var. Bu noktada da Wise'ı kullanıyoruz. Wise açmak da dediğim gibi üç beş gün sürüyor ortalama. Yaklaşık kırk beş sterlinlik bir açılış ücreti var. Ama sonrasında dünya genelinde para harcaması yapabiliyorsunuz. Sanal kart, sanal kart oluşturabiliyorsunuz veya kendi adresinize fiziki kart söyleyebiliyorsunuz. Video bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, bol satışlar dilerim.